Yeniçağ T V ekranlarından mutlu haftalar değerli izleyenler. Ekonomiye dair gelişmeleri değerlendireceğiz. Hemen piyasalara bir göz atalım. Dolar T L yeni haftanın ilk işlem gününde on sekiz yirmi dört seviyesinden işlem görüyor. Euro ise on sekiz kırk civarında hareket ediyor ve piyasalarda faiz artışları ve enerji arz sıkıntılarının aslında resesyon endişelerini de kuvvetlendirdiğini görüyoruz merkez bankaları tarafından. Şimdi hemen canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. Günboyu Gazetesi ekonomi yazarı Murat Sururi Özbülbül bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kübra Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz sizler.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Hemen başlayalım isterseniz çünkü süremiz de kısıtlı, konuşacak da birçok konumuz var aslında. Dışarıyla başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde yarın enflasyon verisi gelecek ve verilerin yirmi bir Eylül'deki F E D toplantısına ciddi oranda etki edileceği konuşuyor. Beklenti nedir? Eğer yetmiş beş baz puanlık bir artış enflasyon verileriyle elli baz puana çekilebilir mi?
Şimdi yarın gelecek veriler çok önemli çünkü Amerika e, ciddi tedbirler açıkladı enflasyonu kontrol edebilmek için. Bu tedbirler e, tabii anında etki etmiyor, biraz zamana bağlı olarak etki ediyor.
Hı hı.
Şimdi bu etkiyi göreceğiz. Bu etkiye göre de faiz politikalarını e, ayarlayacaklar. E, ben eğer beklentiler civarında veya biraz altında bir enflasyon gelirse yetmiş beş baz puandan vazgeçilip elli baz puana inileceğini düşünmüyorum. E, tam tersine yetmiş beş baz puan, yani beklentilere uygun bir e, faiz artışı yapılır. Böylelikle kararlılık gösterilir ve sonuç alındı. Yani bir şey yaptık ve bu yaptığımız şeyin sonucunu aldık. Demek ki nihai sonuç alınana kadar ki orada nihai sonuç enflasyonu yüzde ikiler seviyesine indirmektir. Biz sıkı durmaya devam edeceğiz. Gevşemeyeceğiz. Ee, eğer herhangi bir şekilde yanlış adım atarlar da gevşer, gevşeyebiliriz algısını yaratırlarsa bu tabii birçok e, yaptıkları işi çöpe atmak. Yani şu anda görünen şey şu, Amerika'da e, resesyon ihtimali, böyle sert bir resesyon ihtimali çok küçük, e, daha düşük.
Hı hı.
E, ama enflasyon düşeceğine, yani tedbirlerin etkili olduğuna dair algı da çok yüksek, çok güçlü. Bu yüzden dolar bütün dünyada değer kazanıyor. Şimdi bu imajı bozup e, geri adım attıklarına yönelik bir şey yapmayacaklardır. En azından bu sefer yetmiş beş baz puan e, bir faiz artışı yapacaklardır. Çünkü bakın beklentiler satın alınır. Yani F E D ne yapıyor? Ben diyor şunu yapacağım, şunu yapacağım, şunu yapacağım. Bunu yaptığım zaman da şu olacak. Yani ben faizleri arttıracağım, bilançoyu küçülteceğim, enflasyon düşecek, şuraya kadar düşecek. Bugün aldığım tedbirlerin dozu budur. Yıl sonuna kadar e, Faizleri yüzde dörde çıkaracağım diyor. Bugün aldığım tedbirlerin ve yarattığım beklentilerin sonucu budur. Evet, sonuç aldım. O zaman bu karar iyidir. Bu karardan geri adım atarsa şeyin Fed'in korktuğu, tereddüte düştüğü, enflasyonla yeter, yeterli kararlılıkla mücadele etmediği algısı var ki ondan sonra işi çok zor olur. Onun için ben en azından bu sefer yetmiş beş baz puandan taviz vereceğini düşünmüyorum. Ama eğer enflasyon verileri beklentilere uygun gelmezse, aldıkları tedbirler, yani bugünkü sert olarak nitelenen tedbirler çare olmadıysa ilacın dozunu yükseltirler.
Hı hı.
O zaman yetmiş beş baz puan değil yüz baz puanlık bir artışa gider. Aslında bunu hesap etmek lazım.
yüz baz puanlık bir artış gelirse özellikle dolar T L kanadında bir oynama görür müyüz biz?
Evet, dolar dünya e, çapında daha da değer kazanır. Dolar T L'de oynar, oynaması lazım. Bakın bugün Türk lirası dolar karşısında çok değerli. Bunu Nurettin Nebati de söylüyor.
Hı hı.
Yani enflasyon yılbaşından bu yana e, ENAG rakamlarına göre yüzde doksanın üzerinde, TÜİK rakamlarına göre yüzde yılbaşından bu yana, yıllık demiyorum, kırk küsurun üzerinde artmış ama dolar kuru sadece yüzde otuz beş artmış. Yani enflasyonun altında bir artış var. Aslında bizim kur dediğimiz gösterge iki ülke para biriminin enflasyon karşısında hareketini gösteriyor.
Hı hı.
Şimdi siz enflasyonun altında bir artışa izin verirseniz paranız değerli hale gelir. Ne olur değerli hale gelirse ihracatınız zorlaşır, ihracatçılarınız rekabet edemez, ithalat kolaylaşır, insanlar yurt içinde üretmek yerine yurt dışından ithal etmeyi tercih ederler. O yüzden doğru, kuru doğru noktada belirlemek çok önemlidir ama iktidar enflasyonla mücadele edeceğine kurlarla mücadele ediyor.
Evet.
Enflasyonla mücadele edecek sıkı para ve sıkı maliye politikaları uygulayacağı yerde kuru arka kapı yöntemleriyle baskılamaya çalışıyor. Sonuç enflasyon yükseliyor, kurlar yükselmiyor ve ne oluyor? İşte muazzam bir dış ticaret açığı, e, muazzam bir cari açık ki bu sürdürülemez. Bu enerji bir yerde birikiyor. Bu enerjinin baskı gücünü yendiği noktada da kur depremleri oluyor. Geçen sene gördüğümüz, geçen sene de aynı şeyi yaptı. Yani enflasyon yükseliyor, kurların yükselmesine izin vermiyorlar. Yani kurları kontrol ederek enflasyonu kontrol edebileceklerini düşünüyorlar ki e, bu e, doğru değildir. Tam tersi bir ilişki var. Yani enflasyonu kontrol ederek kurları kontrol edebilirsiniz.
Evet.
Siz e, kulağınızı tersten göstermeye kalktığınız zaman sonuç alamıyorsunuz.
E, şimdi tabii Avrupa kanadına da bakacak olursak Avrupa Merkez Bankası'ndan aslında parasal sıkılaşmaya devam edileceği işaretini aldık bu noktada. Euro da tabii dolar karşısında değer kazandı. Euro dolar paritesini nasıl değerlendiriyorsunuz ileriye yönelik?
Şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim, e, dolar, e, doların sahibi olan Amerika Birleşik Devletleri ve Fed, doları basan Fed erken davrandı.
Hı hı.
Daha erken faiz arttırmaya başladı, daha erken bilanço küçültmeye başladı. E, Avrupa Birliği geç kaldı. Geç kaldığı için de hemen parite değişti. E, dolar değer kazandı, euro değer kaybetti dolar karşısında. Yani parite bir, bire birin altına geldi. Uzun zamandır ilk defa euro dolardan daha değersiz bir para birimi haline geldi. Bu çok önemli bir olay. Küçümsenecek bir olay değil. Bu e, uyguladığınız ekonomi politikalarının paranın değerine nasıl yansıdığını gösteriyor. Şimdi Avrupa Birliği de faiz arttırmaya başladı. Tarihi bir faiz arttırımı yaptı. Ama e, sırada hem faiz arttırımı var hem bilanço küçültme. İkisi birden başladığı zaman e, elbette Euro daha değerli bir para birimi haline gelecektir. E, tabii burada Avrupa'nın bir sorunu var. Amerika bu Ukrayna-Rusya savaşından çok olumsuz etkilenmiyor. Hatta bazı noktalarda olumlu bile etkileniyor. İşte silah satıyor, enerji e, satışı daha fazla ve daha kıymetli oluyor. E, yani e, Avrupa kıtasını vurduğu kadar vurmuyor. İki, enerjide Amerika Rusya'ya bağımlı değil.
Hı hı.
Avrupa çok stratejik bir hata yaparak fosil yakıtlarda Rusya'ya aşırı bağımlı hale getirdi. Yani Rusya'nın değişeceğini, bir diktatörlükten demokratik bir ülke olacağını hayal ettiler. Ve belki bunu biraz da desteklemek için, bak biz sana güveniyoruz, sen bizim için tehdit değilsin demek için böyle can damarını Rusya'ya emanet ettiler. Ama bu Ukrayna saldırısı sonrasında bunun çok hatalı bir strateji olduğu ortaya çıktı. Şimdi Avrupa'nın enerji stratejisini değiştirmesi ve Rusya'ya bağımlılıktan kurtulması için zaman lazım. Ama kış geldi çattı. Şimdi bu kış tesislerini çalıştıracak, evlerini ısıtacak gaz bulmakta zorlanacaklar.
Evet.
Buldukları gaz daha pahalı olacak ve bunun da Avrupa'yı bir resesyona, durgunluğa sürüklemesi kaçınılmaz görünüyor. E, siz bir de resesyona yol açacak, işte e, enflasyonu engelleyecek politikalar uygularsanız bu resesyon çok da derinleşebilir, e, sosyal ve siyasi krizler yaratabilir. Bunu engellemek için de zannediyorum Avrupa'nın eli birazcık daha titreyecek, birazcık daha korkarak hareket edecek. En azından bahara kadar, yani bu e, kış atlatılıp işte Milleti soğukta dondurmamak şu anda asli e, hedefleri.
Hı hı.
O yüzden e, ben bir müddet bu birebir dolar euro paritesinin devam edeceğini düşünüyorum. Avrupa'nın başı ciddi manada dertte. Enerji sorununu nasıl çözeceğini göreceğiz. Ama bu şuna yol açacak. Bakın bu işten uzun vadede, orta ve uzun vadede Rusya ve diğer fosil kaynak ihracatçıları zararlı çıkacak. Aynı e, yetmişlerdeki petrol krizinde olduğu gibi petrolde dışa bağımlı olmanın bedelini bütün dünya ödedi ve teknoloji değişti. E zaten Paris İklim Konferansı yüzünden teknolojiyi değiştirmek zorundayız. Artık enerji üretim ve tüketim metotlarımızı değiştirmek, atmosferi kirletmeyen, iklimimizi değiştirmeyen yeni bir enerji üretim ve tüketim modeline geçmek zorundayız. Bu orta vadede bunu hızlandıracak. Bu da tabii fosil yakıt ihracatçısı ülkeler için kötü haber.
Evet, şimdi tabii içeri döneceğiz. Bakan Nebati'nin açıklamaları var. Onlara değineceğiz ama izleyicilerimizin hemen altını çizelim. Soru, yorum ve görüşlerinizi ben buradan görebiliyorum efendim. Sorularınızı bizlere iletebilirsiniz. Sayın Özbülbül cevaplayacaktır. Evet, Bakan Nebati kur korumalı mevduatla ilgili konuştu ve e, sistemin tuttuğunu söyledi. Yaklaşık bir nokta üç trilyonluk hacme ulaştığını belirtti. E, şimdi Bakan Nebati'nin ifadesine göre bir nokta üç trilyonluk bir e, hacim, T L'lik bir hacimden bahsediyoruz. Yani düz mantıkla aslında bu paranın dövizden çıkıp T L'ye geçmiş olması gerekiyor, değil mi? Yani bunu da e, bir nokta üç trilyon T L dokuz Eylül'de kuru on sekiz yirmi ikiden hesaplarsak yetmiş bir nokta üç milyar dolar ediyor. Bu para nerede peki?
Şimdi aslında burada büyük bir hesap hatası yaptılar. Ee, bankalarda bulunan döviz mevduatları dönüşmedi. Onlar üç aşağı beş yukarı aynı devam ediyor. Türk lirası mevduatları, Türk lirası vadesiz mevduatları da dolarize.
Hı hı.
Ve bunun karşılığında yükümlülüğü hükümet üstlendi. Yani bankalar da üstlendi. Yani saçma sapan bir faiz politikası uygularsanız ki e, bugün aşağı yukarı yıl dönümü işte e, faiz sebep enflasyon sonuçtur, biz faizleri indireceğiz operasyonunun başladığı dönem bugünlere denk geliyor. E, sonuçta ne oldu? Bugün tarihte görülmedik miktarda mevduat döviz endeks. Yani siz kur korumalı mevduatı Türk lirası mevduatı olarak düşünemezsiniz. O bir döviz mevduatıdır. E, sadece mevduattan çıkarken size efektif döviz verme mecburiyeti yok. Size e, karşılığı olan Türk lirasını verecekler. Ama siz o fiyattan piyasaya döndüğünüz zaman efektif döviz alabilecek misiniz?
Hı hı.
Bunun bir garantisi yok. Hangi fiyatı vereceklerinin de bir garantisi yok.
E, netice itibariyle bu kur korumalı mevduat başarıya ulaşmamış. Başarıya ulaşmadığı gibi Türk bankacılık sisteminin, Türk finans sisteminin dibine dinamit koymuştur. Yani e, şimdi buradan dönmeye kalksan dönemezsin. Ödemeye kalksan ödeyemezsin. Çok büyük bir finansal yük. Yani yıl başından, yani bu iş çıktığı zaman aşağı yukarı e, on on bir lira civarındaydı e, dolar kuru. Bugün on sekiz lira. Yani yaklaşık sekiz lira kadar değer kazandı derseniz yetmiş milyar dolarlık bir hesabı sekizle çarparsanız Türk ekonomisine ne boyutta bir yük geldiğini, sonuçta bunu hükümet ödeyecek.
Hı hı.
Kim hükümet nasıl ödeyecek? Senden, benden, yoksuldan vergi alacak, varsıllara servet transfer edecek. Yani bunlar Robin Hood'u da yanlış anlamışlar. Robin Hood ne yapar? Zenginden alır, yoksula verirdi. Bunlar yoksuldan alıp zengine veriyorlar. Yani e, milyonlar milyonerler için çalışıyor. Şimdi döviz kuru daha da artarsa, artacağı kesin. E, arttığı zaman bu beş yüz milyar liranın üzerinde bütçeye bir yük getirecek.
Evet.
Bunun bir kısmını Merkez Bankası karşılayacak, bir kısmını hazine karşılayacak. E ne olacak? E, bu kaynağı bankalar şirketlere ucuz kredi olarak veriyor. Yani bir taraftan da patronlara çalışıyor. Yani e, Merkez Bankası'ndan aldığı parayı yüksek kâr marjıyla patronlara satıyor. Patronlar enflasyonun altında bir kira alıyorlar, e, kredi alıyorlar, faizle bir kredi alıyorlar. Enflasyonun altında faiz ödediğin zaman o kaynağı deve ediyorsun demek. Yani üstüne yatıyorsun demek. Siz e, yüzde yüz altmış, yüzde yüz yetmiş enflasyonun olduğu, gerçek enflasyonun olduğu bir yerde yüzde on beş yirmi ile kredi kullanırsanız, yüzde otuz ile kredi kullanırsanız, yani bu biri sizin cebinize kaynak aktarıyor.
Hı hı.
Kimden aktarıyor? Devletin kendi başına bir kaynağı yok. Senden, benden, milyonlardan, seksen beş milyondan aldığı kaynağı üç beş milyon insanın cebine kah kur korumalı mevduat faizi olarak aktarıyor, kah işte patronlara kredi sübvansiyon olarak aktarıyor. Olan ne oluyor? Boynu kırılan dar gelirli, emekli, dul, yetim, ücretliler oluyor.
Evet, şimdi sistemde çok ciddi hatalar var. Hatta artık bu hataların biz alarm verdiğini de biliyoruz efendim. Bakın yine önümde bir tane veri var. Onu sizle birlikte yorumlayalım. Tabii kötü gidişattan artık şirketler de etkileniyor ve kamunun inşaat ihalelerine e, maalesef katılmıyorlar. Bu noktada da son üç ayda yüz iki hastane inşaatı tadilat nedeniyle e, bir şekilde ihalesi kimse tarafından alınmadı. Okul, yol, baraj, yurt yine aynı şekilde. Yani bu bir ekonomide aslında çok kötü bir durum ve üç ayda yetmiş altı ihale iptal edilmiş. Yani biz artık sistemin yavaş yavaş çöktüğünü söyleyebilir miyiz Sayın Özbülbül?
Ee, şöyle, Türk müteahhitleri Türk lirasına güvenmiyorlar. Şimdi sen bir iş taahhüt edeceksin. Diyeceksin ki ben bu işi yüz liraya yaparım diyeceksin.
Bugün için bir maliyet hesabım var ama yarın fiyatların ne olacağını kimse bilmiyor. Demir fiyatı, mazot fiyatı, ne bileyim beton fiyatı, kalıp fiyatı kimse bilmiyor.
Hı hı.
E, işçilik fiyatı nereye gidecek kimse bilmiyor. Nasıl fiyat vereceksiniz? Bakın e, bu aslında yeni değil. Hani şu çok övündükleri şehir hastaneleri, e, ulaştırma projeleri, köprü tünel projeleri var ya. Niye onları hep e, döviz bazında yapıyorlar? Çünkü kimse Türk lirası bazında işe girmiyor. Fiyat veremiyor adam, batarım diyor. Yani ben bugün verdim fiyat diyor. E, hesabıma koydum e, demirin tonunu on beş bin lira. Yarın yirmi beş bin lira olursa ben bunu neyle karşılarım? Dolayısıyla siz paradaki e, değer değişimini stabilize edemediğiniz, öngörülebilir hale getirmediğiniz müddetçe hiçbir müteahhit teklif vermez. En azından Türk lirası olarak teklif vermez.
Evet. Tabii şimdi seçime kadar en azından biz iktidarın para politikasında bir değişiklik yapmayacağını düşünüyoruz. Yüksek oranda da öyle tahmin ediliyor ama tabii vatandaş kanadına bakacak olursak bu döneme kadar tasarruflarından nasıl reel getiri sağlayacaklar? Yani vatandaş seçime kadar en azından risk almalı mı sizce Sayın Özbülbül?
Şimdi e, Türkiye'de enflasyon karşısında hiçbir finansal getiri e, kar sağlamıyor, korumuyor bile. Yani döviz de korumuyor, kur korumalı mevduat da korumuyor, faiz de korumuyor, e, altın bile korumuyor.
Hı hı.
Niye? Çünkü dövizi baskılıyorlar. Siz dövizi baskılayınca enflasyon artıyor ama e, elinizdeki dövizin değeri o kadar artmıyor.
Evet.
Millet de bunu hissettiği için e, ne yapıyor? Gidiyor emtiaya veya gayrimenkule giriyor. Çünkü o her zaman enflasyona karşı değerini daha iyi koruyor. E, bakıyorsunuz hakikaten
Evet, bir kesinti oldu.
e, emtia fiyatları daha hızlı artıyor. Bu, bunun sebebi bu. Eğer siz piyasaların normal işlemesini sağlamazsanız, yani benim birikimim var. Diyelim ki on bin lira. Ben bu on bin lirayı bankaya yatırdığım zaman bir sene sonra on bin liram beş bin liraya düşerse satın alma gücü açısından ben niye bankaya yatırayım? Hiçbir şey bilmiyorsam harcarım. İleride ihtiyacım olacağını düşündüğüm şeyi alırım, stoklarım. Ee, işte bugün birçok evde e, insanlar birikim yapmak yerine tuvalet kağıdı, deterjan gibi akmaz, kokmaz, bozulmaz şey alıyor. Çünkü yarın bu fiyatı alamayacağım diyor. İhtiyaçlarını işte mobilyasını, bilgisayarını, televizyonunu onları alıyor, arabasını alıyor. Ya dünyada ikinci el arabadan para kazanıldığı, ikinci el arabanın yatırım olarak görüldüğü başka bir ülke yok. Niye insanlar paradan kaçıyor? Çünkü para durduğu yerde eriyor. Satın alma gücünü yitiriyor. Daha da yitireceğini düşünüyor insanlar. Niye iktidara güvenmiyorlar? E, haklılar da. Niye güvensinler ki bugüne kadar hangi öngörüleri doğru çıkmış? İnsanlar para tutmak istemiyorlar. Yani e, günlük dertleri haricinde nakitte kalmıyorlar. Herkes e, emtiaya ve gayrimenkule hücum ediyor.
Hı hı.
Bu da onların değerini talep baskısıyla daha da şişiriyor. Yani bir kısır döngüye girilmiş vaziyette ve böyle bir güven bunalımı yaşayan iktidar bu işi halledemez.
Evet, tabii böyle bir dönemde vatandaşın parasını korumak istemesi de çok normal bir durum ama e, yani tabii ekonomi, buyurun.
Gayet yani e, Kübra Hanım, e, malcanın yongası demişler. Yani kim ister ki e, paranın durduğu yerde erimesini seyretmeyi?
Evet. Kesinlikle. Şimdi tabii e, bakacak olursak toplumun yüzde yetmişinden fazlası da e, bir nevi asgari ücrete mahkum edilmiş durumda. Ama böyle bir ortamda yine biz iktidar tarafından yetkililerin çıkıp çok değişik açıklamalar yaptığını görebiliyoruz. Şimdi e, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki iki bin iki yılıyla günümüz ekonomisini kıyasladı ve o zaman ekmek bir lirayken alamıyordunuz. Ama şimdi alabiliyorsunuz, beş T L ile alabiliyorsunuz dedi. Ve aslında hayat pahalanmış olabilir ama alım gücü de arttı diyor efendim. Şimdi böyle bir ortamda bir seçime gideceğiz. E, şimdi bazı iddialar da seçimle birlikte geliyor. Onları da size aktaralım. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın anayasal yetkisini kullanarak seçimi altı ay erteleyebileceği neden efendim? Eğer ekonomide beklentiler gerçekleşmezse, tabii kazanmak isteyen bir adaydan bahsediyoruz. Biraz zaman kazanmak isteyecektir ve seçimi erteleyecektir diye iddialar var. Şimdi böyle bir hamle mantıklı olabilir mi ya da gelir mi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ekonomi adına zaman kazanmak için? Eğer gelirse e, kurlarda nasıl bir sıçrama olur?
Şimdi önce Özhaseki'den e, başlayayım.
Evet.
Özhaseki sadece insaf değil, e, hesap da biliyor. Ben oturdum bunu hesap ettim. Bugünkü makalemi de bu konuda yazdım.
Hı hı.
E, iki bin üç yılında yani A K P iktidara geldiği zaman bir kilogram ekmek yedi yüz elli bin liraymış. Asgari ücret ise iki yüz elli beş iki yüz yirmi beş milyon liraymış. Bir asgari ücretle yaklaşık e, üç yüz bir kilogram ekmek alabiliyormuşsun. Çünkü burada ekmek adedi açısından konuşmak anlamsızdır. Çünkü ekmeğin gramajını da değiştiriyorlar. üç yüz dört yüz gramdan iki yüz on grama indirdiler. Bugünse e, bir kilogram ekmeğin fiyatı belli. Asgari ücret de belli. Böldüğünüz zaman iki yüz yirmi beş kilogram e, ekmek alabiliyorsunuz. Yani biri sofradan yetmiş beş kilogram ekmeğimizi çalmış. Artık fareler mi yedi? Buharlaştı mı bilmiyoruz. Vatandaş onun hesabını yapması lazım. Bu ekmek hesabı. Aynı şekilde iki bin üç yılında bir gram altın on iki liraydı. bir gram altın almaya kalksa asgari ücretli on iki gram altın alabilir.
Bugün sadece beş buçuk gram altın alabiliyor. E biri asgari ücretlerin e, cebindeki e, altı gram altını da, altı buçuk gram altını da çalmış. Kim çaldı bunu? Ya bugün asgari ücret on iki bin lira olursa, yani Özhaseki'nin bahsettiği o şey var ya, satın alma gücümüzü koruduk. Asgari ücreti on iki bin liraya çıkarırsan satın alma gücünü ancak korumuş olur. E, ekmek hesabı ortada, altın hesabı ortada.
Hı hı.
Dolayısıyla e, yani ezilen, e, hayat pahalılığı, yoksulluk karşısında bunalan halka insaf etmiyorlar. E, insaf bilmiyorlar. Doğru ama hesap da bilmiyorlar. Kim yaptıysa bunun, hangi danışmanı yaptıysa bu hesabı bir kere utanılacak bir hesap. Yani bir de dünyayı yirmi yılda o kadar değişti. İnsanları ekmek üzerinden değerlendirmek de önemli değil. Bugün insan bir ücretli çalışanımız arabaya ulaşabiliyor mu, eve ulaşabiliyor mu, işte seyahate çıkabiliyor mu, şehir dışında bir tatil yapabiliyor mu, ne bileyim dışarıda yemek yiyebiliyor mu, iyi bir şey giyebiliyor mu? Evet, artık şeyler bunlar. Yani çağdaşımız olan ülkelerin, bir Avrupalıların, bir Bulgar'ın mesela, bir Romen'in tüketimine biz bugün yetişebiliyor muyuz? Bundan yirmi yıl evvel Doğu bloğu çökmüştü, orada tüketim çökmüştü. Gidip baktığınız zaman insanlar hakikaten Türkiye'deki tüketim kalıplarının çok altında tüketebiliyorlardı. Bugün adamlar bizi fersah fersah geçti. Biz Çinlilere acırdık.
Evet.
Çinliler bu ücrete nasıl çalışıyorlar diye. Şimdi bizim asgari ücret Çin'in altında kaldı. Şimdi bir kısmı bu. İkinci kısmı Erdoğan seçimleri erteler mi? Ya bu bana biraz safsata gibi geliyor. Niye? Çünkü altı ay ertelediği zaman kışa gelecek.
Hı hı.
Yani bu kış çok zor geçecek. Bu kıştan sonra bir seçime gitmek bile iktidarı korkuturken koşullarda kışın ortasında seçime gitmek iktidarın hiç işine gelebilecek bir şey değildir. İki, zaman kazanmak sorunları çözer mi? Çözmez. Siz sorunları yapacağın iş ve eylemlerle siz çözersiniz. Bugün enflasyonla mücadele için hiçbir şey yapılmıyor.
Evet.
Enflasyon düşmeyecek. Kimse baz etkisinden falan medet ummasın. Ayrıca baz etkisiyle enflasyon oranı düşse bile fiyatlar da düşüyor. Yani insanımızın refahı, insanımızın geliri artmayacak. Çünkü geçimi iyileştirecek, refahı arttıracak hiçbir şey yapılmıyor Kübra Hanım. Enflasyonu durduracak tek bir adım atılmıyor. Enflasyonu durdur, nasıl durduracağını işte Avrupa ve Amerika'da görüyoruz. Sıkı para ve maliye politikaları. Bunun başka bir yolu yok. Siz sıkı para ve maliye politikası uygulayamazsınız. Niye uygulayamazsınız? E dokuz milyon Suriyeli'ye bakıyorsun. Sen dokuz milyon Suriyeli'ye artık bakmayacağım demezsen nasıl sıkı para ve maliye politikası uygulayacaksın?
E bir sürü başka şey var ödemen gereken, işte e, yap işlet devret çerçevesinde e, dipsiz kuyuya dönmüş yatırımlar var. Bunlara parayı nereden bulacaksın? Nasıl sıkı para maliye politikası uygulayacaksın? Yani isteseler de uygulamak ellerinde değil. Bundan dolayı enflasyon yükselecektir. Türkiye bugün hiperenflasyon sarmalındadır. Enflasyon daha da yükselecek. Hiç değilse iktidar biraz insafa gelse böyle ÖSS gibi konuşacağı yerde e, hayat pahalılığını önleyecek, gelirleri enflasyona paralel şekilde arttıracak bir takım tedbirler alsın.
Hı hı.
Ama e, bunu da beklemek anlamsız çünkü enflasyon iktidarlar tarafından taammüden, bilinçli olarak yaratılır. Tasarlanarak yaratılır. Bilinçli bir tercihtir. Niye? İktidar yükümlülüklerinden kurtulmak ister. Enflasyon servet transferi yaratır. Kimden yaratır? Dar gelirliden e, bol gelirli. Yani gelirini enflasyona karşı ayarlayabilen, kar ve faiz geliri elde, elde edebilen kesimlere gelir aktarır. Borçluyu borcundan kurtarır, e, alacaklıyı parasından eder. Ve enflasyon böyle bir merettir ve e, ekonomilerin temel illetidir. Yani ekonomilerin kanseridir. Eğer siz de bunu, siz bununla mücadele edecek ciddi tedbirler, önlemler de almazsanız enflasyon kendi kendine öyle e, düşmez. Ne altı ayda düşer, ne altı yılda düşer. Türkiye otuz otuz beş yıl yüksek enflasyon yaşadı. Niye? Çünkü aynı saçma işler o zaman da yapılıyordu.
Hı hı.
Ee, o zaman da böyle abuk subuk harcamalar yapılıyordu. Sonuçta para yetmiyordu. Para yetmeyince para basıyorlardı. Olan ortada. E bugün de döndük dolaştık aynı noktaya geldik. Halbuki iki bin üçte işte aşağı yukarı iki bin sekiz iki bin dokuz arasındaki dönemde Türkiye enflasyonla mücadelede ciddi yol almıştı. Enflasyonu bir ara tek haneye bile düşürmüştü. Ee, sonuç o yoldan çıkıldı. Eski işte doksanların Türkiye'sine döndük.
Evet. Belki de bu seçim erteleme konusunda bir yaşanacak kur şokundan kaynaklı da tercih edileceğini düşünmüyoruz, değil mi?
Yani e, bir mantığı yok.
Hı hı. Evet.
Bir e, öyle bir anayasal imkan var mı?
Peki.
Onu da e, bakmak lazım ki faydası var mı?
Peki. Çok teşekkür ediyoruz sorularımızı yanıtladığınız için Sayın Özbülbül.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, ekonomiye dair gelişmeleri değerlendirdik hafta başında. Hafta boyunca bizler yayında olmayı sürdüreceğiz. Gelişmelerden haberdar olmak için bizleri takip etmeyi unutmayın. Mutlu günler.